Merhaba arkadaşlar, bu birlikte yeni bir futbol oyunu, yeni bir futbol oyunu arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunu çok severim, çok eğlenceli bir oyun. Şöyle play diyorsunuz arkadaşlar, şöyle parmağınızla topu böyle gezdiriyorsunuz. Sonra şöyle itirince şut çekiyorsunuz. yirmi beş puan geldi. Şimdi arkadaşlar böyle çalım falan atabiliyorsunuz. Çok iyi oyun. Mesela gel lan buraya. Bak, bak, hoppa. Hop, çıp, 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 çıp. Çalım atıp gol attım. Sadece araba arkadaşlar kaleye doğru böyle sürüklemeniz gerekiyor mu? Yok. Mesela altınları topladım ben. Gel gel hop. Hop. Vurdu. Vurdu pezevenk. Şuta çekebiliyorsunuz. Oğlum reklam ne ya? Arkadaşlar reklam geldi. Gel lan. Ay. Ay gel hoppa. Sıra şut. Ama dışarı gitti. Çalınmamıza gerek yok. Direkt böyle şut çekip gol de atabiliyorsunuz. Bir de böyle bonus kısmı var. Böyle para topluyorsunuz falan. Arkadaşlar şöyle para topluyorsunuz. Arkadaşlar şöyle önce şöyle gidelim. Şunları topla. Hop, hop, hop. Lan gol oldu be. Arkadaşlar bol bol reklam çıkıyor ya. Niye bu kadar reklam çıkıyor? Arkadaşlar bu, bu bundan sandık açacağız. Osman çalmadım mı bana? Gel lan gel. Hop kaleciyi de çalımlarız böyle. Hoppa. Puyol. Puyol'u çalımladım. Wow. Woohoo. Şut çektim. Lan yine direkt. Burada da mı direkt? Not. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar burada bile direkt vuruyorum ya. Hop. Çalımlayamadım ya la. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Kaleci çık kaleden hop. Nerede kaleci? Hop hop. Hayır ya, dışarı attım pezevenk. Arkadaşlar çok reklam çıkıyor. Gelin lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Pezevenk nasıl vuruyorsun lan öyle? Ay misin? Gel bakalım nasıl daha iyisin. Oo, bura bura bura. Çık. Çıkma lan olsun, ben golümü attım. Aldım. Şut. <laughs> Arkadaşlar kendi kalesine gol attı. <laughs> Arkadaşlar bakın kendi kalesine gol atıyor mal. Yine reklam. Anahtar alacağım. Anahtar alacağım.
Yeter lan, gel lan. Hoba, ikisini de çalmadım. Ne oldu? Double. Double point. Selamünaleyküm. <laughs> Ya. Ya amına kurmak ben. Ya illa bak gol çekip uzak mesafeden şut. Uzaktan gol atma challenge. Şut. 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 Arkadaşlar bu arada havada topu şey de verebiliyorsunuz. Lan dur lan dur lan lan dur lan. Arkadaşlar topu havada şey de verebiliyorsunuz. Falso da verebiliyorsunuz. Mesela şut hoba, sonra da buraya hop çat. yirmi beş points. Burada olduğunu arkadaşlar biliyorum, büyük ihtimal şey diyeceksiniz. Lan orada el şeyi bıraktın, altını bıraktın. Piç. Demeyin lan öyle. Arkadaşlar burada bu videonun devamı için en az üç like atırsanız videonun devamı gelecek. Kardeşim bağırma ya. Ya bağırma kardeşim, neden bağırıyorsun ya? Lan dur, hayır. Daha iki yüz elli olmamış. Hayır lan, almayacağım amına koyayım. Almayacağım. Var mı? Ay robot. Gel yine köy öğrenci. Şut ve tam gol. Tam gol dedim. Tam doksana demedim. Tam gol. Ne ya? Bir şut. Ne? Sen kaşındın. Daha çok kişi geliyor. Oba, o kadar kişi çalmayabildim yok. Hala geliyor. Hop. Hop. Oha. Oha. Come on. Oha. Hadi be arkadaşlar, beş yüz kişiyi çalmadıydı orada. Ne alaka lan? Şut. Bir şut. Hayır. Aşağı düştü. Arkadaşlar neden ben bu kadar nobum?
Şut ve gol. Yeah, chest açacağız. Topu bulamadık arkadaşlar. Bu topu bulabilirdik ama bulamadık. Lanet olsun bu hayat. Lan dışarı niye gittin? Piç. Hay ben böyle oyunun anasını avradını ya. beş yüz tane reklam çıktı amına koyayım. Gelin lan. Gelin. Gelin lan. Gelin lan. Gelin lan. Come on. Kaleci gel. Bir şey şaşırtmış ifadesi yapıyor ya. Oha. Çok kişi lan. Bir saniye bakayım eğer. Ha, tamam şey yokmuş, anahtar yok. Ya hak diye bir şut. Ay be. Az farkla dışarıda. Arkadaşlar reklam çıktı, size açmayı unutmayın. Hatırladım. Nereden? Ta nereden? Roket gibi geldi. Ronaldo. Ronaldo'yu çalmadık. Oviye oviye gel. Leto. Leto. Leto ne lan? Hayır ya. Ay amına koyayım ya. Arkadaşlar şimdi interneti söndürdüm. Şimdi büyük ihtimal şey geldi. Aha da açtım. Hadi güzel bir şey, hadi güzel bir şey, hadi güzel bir şey, hadi güzel bir şey. Altın top ne ya? Bu ne ya? Hop. Yapma. Fuck you. Lan oğlum nasıl gol girmedi? Ben ona gol dedim. Ben ona gol dedim. Oğlum havadan hani şey verebiliyorduk. Hop. Lan bu ne? Uzak mesafeden gol atacağım. Gol! Arkadaşlar eğer şey yoksaydı, anahtar yok saydı ben de böyle gol atarım. Oy ne çalma ama herkes çalma dedi. İlk on birinizi getirin. Selam. <laughs> İnsan kendi kalesine attım al. Asıl para burada. Asıl para burada. Burada bir tane, burada iki tane kalmış. Lan dön artık amına koyayım ya. Arkadaşlar zor oynanıyor. Aslında kolay ama. Sen yavaş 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 yavaş. Tamam. Şut.
Zeus. Zeus'u çalımladım. Bir şut. Yine dışarıda amına koyayım ya. Buradan koyacağım. Lan nasıl kurtarıyorsun o kadar sert şutu? Hay amına koyayım ya. <laughs> Arkadaşlar ben neden illa uzaktan şut çekmek istiyorum? Çünkü çalımlamak çok zor. beş yüz kişi geliyor, ben de çalımlayamıyorum. Gel. Ha oldu mu? Ha, gelin amına koyayım gel. Gel. Sen de gel. Sen de gel gel. Ne oldu, ikiniz de çalımladım, ne oldu? Kaleci misin? Amına koyayım senin. Senin ananı avradını s**eyim seni. Çık. Çek. Gel. Hop hop hop. Selamünaleyküm. Şut ve gol. Hayır, yine bunu yaptım. Yine bunu yaptım. Hayır. Selamünaleyküm, gel. Hoba. Hoba. Hayır. Bir şey var mı diye bakayım dedim. Hop. Arkadaşlar bu arada artık, artık Ateş de YouTube'a başlayacakmış. Canlı yayını izleyenler zaten biliyor. İzlemeyenler için söylüyorum. Yarın Fortnite videosu gelecek. İlk videosunu da Fortnite videosu olarak atan ne bileyim psikopat. Lan hayır. Neyse aldım beni. Bir şut daha. Hayır. Durabilirmişim oğlum, ben görmedim. Yani ben direkt düştüğümü sandım artık yani. Bir şut ve go. Ne? Ne? Gel lan gel. Gel lan gel. Senin ananı sikeyim. Ya oğlum. Ananı sikeyim ya. <laughs> Arkadaşlar. Aşağı düşüreceğim lan sizi, gelin. Birini düşürdüm. Diğeri düşmedi. Diğeri düşmedi. Diğeri neden düşmedi? Hop. Ananı sikeyim. Ay seni vuracağım amına koyayım. Vuracağım. Bacını, karını, kızını, teyzeni, alanı, dedeni.
Oldu mu? Lan çık artık. Kredi kartın anasını. Sikerim ben böyle işi. Kim yok. Hop burada bakayım. Ananı sikeyim. Senin ananı var ya yatırıp sikeyim senin ananı. Amına koyayım kafana headshot. Arkadaşlar yok burada anahtar. Top. Dokunmadılar lan bana. Dokunmadılar. Sikerim bak sizi. Artık kendi kendine attım gerizekalı ya. Ben böyle işim. Gel amına koyayım. Gel illa çalmayacağım gel. Gel. Sizin benim. Arkadaşlar ben bunu geçeyim geleyim çünkü söveceğim. Kaleciyi de kaleye soktum. Amına koyayım oldu mu? Yok. Arkadaşlar hile olduğunu aslında normalde şey olması lazımdı. Aynen böyle bitmesi lazımdı. Bitmedi. Buraya koydum, koydum. Koydum. Buraya geldi, geldi, geldi. Hop geçtik. Hop. Olmadı. Gel geldik. Hop. Senin ananı. Gel. Hop hop hop. Hop. Senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, dedeni, teyzeni, kundaktaki bebeni. Diğer tarafa gideceğim. Heh. Ben de böyle yaparım. Gel hop. Haydi güle güle. Gel.
Ben gol oldum. Arkadaşlar yeminle bu tek elle yaptım. Okay, hop. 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 Arkadaşlar artık alıştığınızda yapıyorsunuz. Gel lan seni de çalmayacağım. Kaleci çalımlanmıyor arkadaşlar. Gelin lan hepiniz gelin. Hop hop. Haydi ya. <laughs> Kaleciyi de kaleye soktum. Arkadaşlar buradan şey diyeceksiniz, neden şey gelmiyor? Rost Citizens gelmiyor arkadaşlar. İsterseniz size vereyim o kodları. Ama arkadaşlar şey oluyor. Ee, çok oyunum kasıyor. Oyun. Yani kaleci de kasıyor, oyuncu da kas kale, şey ya söyleyeyim. Arkadaşlar bir tane oyuncu var, adı Casio. Casio'yla ilgili bir tane gol attım. Get skin dedim. iki yüz elliyi ben istemiyorum belki. Ben beş yüz açacağım. beş yüz atmaya, açmayacağım. iki yüz elliyi açacağım. Bunu üç kere arkadaşlar çıkarmam lazımmış. Ben beş yüz biriktirseydim amına koyayım. Hop hop. Böyle hop. Oğlum görmedim seni. Niye birden git? Neden burada biri var? Hop hop. Johnny. Gel Kuba. Kuba Kuba. Ay tut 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 tut. Ya illa illa gel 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 gel. Hop. Gol. Uzak mesafede bir şut ve dışarıda. Uzaklardan bir şut. Hop hop. <laughs> Çok basit. Gel. Lan hayır. <laughs> Bir şut. Hop. Oy oy, nasıl kurtardım ama orada nasıl kurtardıydım ya. Ya orada nasıl kurtardıydım ya orada. Orada nasıl kurtardıydım arkadaşlar. üç like gelirse bu videonun devamı gelecek. Bakalım kaç. on sekiz dakika olmuş lan arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir saniye oynadım. Hoşça kalın.